Arkadaşlar bu şekilde bir araba yolu hazırladık Emir Buğra'yla. Emir Buğra yerinde duramıyor, oynamak için sabırsızlanıyormuş. Hadi anneciğim, hangi arabayla başlayalım?
Mavi canavar kamyon.
Mavi canavar kamyon. Nasıl gidecekmiş bizim bu araba yolumuzdan bakalım. Hop diye düştü, gördün mü anneciğim? Hadi anneciğim, şimdi hangisindeymiş sıra?
Ben mavide yeşil otobüsü.
Aa, o zaman ben de bunları alayım Emir Buğra, yarıştıralım, ne dersin? Dur bakalım. Şimdi ikimiz aynı anda bırakalım. Hadi 1, 2, 3, bırak. Bakalım nasıl gidecekler. Aa, Emir Buğra, senin arabaların burada kaldı. Benimkiler havuza düştü. Hangi arabayı gönderelim acaba? Aa, Emir Buğra, aklıma bir fikir geldi. Bu iki arabayı yarıştıralım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Sen bu arabayı yarıştır. Bu arabayı da ben yarıştırayım. Hemen altlarını açalım. İkimiz aynı anda bırakalım, tamam mı tatlım? 1, 2, 3, bırak bakalım. Hangisi kazandı? Polis arabası kazanan oldu arkadaşlar. Bakalım Emir Buğra bize hangi arabayı gönderiyormuş? Hadi anneciğim, bir tanesini gönder.
Canavar kamyon.
Gönder gelsin bakalım. Oo, nasıl geliyor böyle? Geliyor geliyor geliyor. Of, düştü. Ters takla attı Emir Buğra. Şimdi sıra hangi arabada olsun anneciğim?
Tır.
Tır. Hadi bakalım, gönder gelsin. Nasıl düştü öyle? Sıra hangisinde bakalım?
Sik.
Sirk kamyonu. Nasıl gidecek? Çok hızlı gidiyor. Çok fena kaza oldu arkadaşlar burada. Ne yapıyorsun anneciğim öyle?
Zıplıyor.
Zıplıyor musun? Hadi bakalım, sıra hangisinde?
İtfaiye arabası.
İtfaiye arabasındaymış arkadaşlar sıra. Gönder gelsin anneciğim. Ya çok hızlı geldi bu itfaiye arabası. Tabii yangınları söndürecek ya, değil mi Emir Buğra, o yüzden. Bakalım Emir Buğra hangi arabaları gönderecekmiş?
Makbi gri sopa arabası.
O iki tane mi? Gönder gelsin anneciğim. Nasıl geliyor? McQueen düştü. Aa, bu burada kaldı. Ben ona yardımcı olayım. Hop diye arkadaşlar, o da düştü. Hangi arabadaymış sıra?
Kamyon.
Aa, sen kamyonu gönder. Ben de kepçeyi Emir Buğra. Koy bakalım. 1, 2, 3, bırak. Emir Buğra'nın kamyonu kazandı. Kepçe de burada kalıverdi arkadaşlar. Bunu atalım böyle. Bakalım Emir Buğra hangi arabayı gönderecek?
Kepçe.
Kepçe mi? Emir Buğra, aklıma bir fikir geldi. Ben de bu küçük kepçeyle seninle yarışayım, olur mu? Hadi 1, 2, 3, gönder.
Ya gene ben kazandım. Benim oğlum kazanamadı. Olsun, bir dahaki sefer kazanırsın. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam o zaman. Hadi buradan ben bu çöp kamyonunu seçiyorum kocaman. Aa, içinde neler varmış? Sen neler gizledin böyle içine Emir Buğra?
Hemen doldurdum.
Öyle mi, meyveleri doldurmuş. Ben bunu aldım. Sen de Emir Buğra ne yap biliyor musun? Bu çekici kamyonu al, olur mu?
Çekici kamyonu.
Evet. Hadi bakalım yarıştıralım arabalarımızı. 1, 2, 3, bırak. İnanmıyorum Emir Buğra, senin araban kazandı. Aferin, bravo. Ya sen gene mi zıplıyorsun? Bir türlü yerinde durmuyorsun ya sen. Hadi anneciğim, sıra hangisinde olsun?
Yolu taktı.
Ben de buradan Pepe'yi alayım. Pepe bisikletli çok tatlı arkadaşlar. Emir Buğra yarıştıracağız, tamam mı şimdi? Hadi bakalım. Bırak. Çok hızlı gitti. Emir Buğra'nın traktörü kazandı. Emir Buğra durmadan zıplıyor. Hiç yerinde duramıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi anneciğim seç bir tane.
Uçak.
Uçağı mı seçtin? Nasıl gidecek bir görelim. Bırak bakalım. Çok hızlı gitti. Bakalım şimdi hangisini seçelim?
Canıma kamyon.
Öyle mi? Ben hangisini seçeyim Emir Buğra? Şu beton mikserini seçeyim ben de o zaman, tamam mı?
Bir tanesini. Tamam.
Hadi bakalım gönderelim ikisini aynı anda. Bırak bakalım anneciğim. Gördün mü? Nasıl düştüler öyle? Sıra hangisinde olsun bakalım?
Ben yolda alacağım.
Öyle mi? Ben neyi alayım? Hangisini? Oo, ben Poli'yi alayım o zaman, tamam mı? Nasıl gidecekler görelim.
Tamam.
Hadi anneciğim. 1, 2, 3, gönder. Roy kazandı mı? Aa, Roy burada kalmış. Poli kazandı. O zaman Roy'u da atalım buraya. Hadi bakalım hangisinde sıra?
Ben kamyon eti.
O zaman bunu da ben alayım Emir Buğra. Yarış yapalım, tamam mı anneciğim?
Su tankı.
Evet, su tankeri. Gönder bakalım. Benim arabam yarı yolda kaldı arkadaşlar. Emir Buğra'nın arabası kazandı bu yarışı. Sıra hangisindeymiş anneciğim? Aa, son arabamız kalmış.
Vinç. Oo, çok ağır.
Çok mu ağır? Hemen bırak elinden. Gönder gelsin anneciğim. Nasıl düştü öyle? Nasıl taklattı Emir Buğra bu? Şuna bakın, çok büyük arkadaşlar. Burada da oyunumuz bitti. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.